Yani herkesin çok kolay geçmesini beklediği maçtan önce de uyarılarımızı yapmıştık biz oyuncularımıza. Ama maalesef çok etkili olmamış demek ki. Aslında tabii çok kolay gibi görünen oyun bizim için zor oldu ki böyle maçlarda çok zordur işte. E, ligde de yaşıyoruz işte. Hafta sonunda Galatasaray'da buna benzer bir maç oynadı. Daha evvel Fener'de oynadı. Beşiktaş'ta oynuyor. Dolayısıyla Manchester City'de oynuyor. E, bu gibi maçlarda tabii erken golü bulmak biraz daha e, oyunu aslında rahatlatıyor ki işte biz yetmiş sekizde bulduğumuz golden sonra işte hemen ikinci golü on dakika içerisinde bulduk. E, dolayısıyla bu, bu gibi maçların tabii kilidi e, daha erken açılırsa sonrası daha kolay oluyor. Sonuç itibariyle tabii e, aslında pozisyon anlamında baktığımız zaman da yine beş altı tane net pozisyonumuz var. Maalesef tabii değerlendiremedik. Ee, kazanmak bizim için çok önemliydi. Tabii kazandık. Ee, o günün bizim için en büyük kazancı tabii üç puan oldu. Ee, şimdi tabii yine alt sıralardan kurtulmak isteyen e, bir rakiple oynayacağız. Adanaspor'la ki son haftalarda çıkış içerisindeler. Aslında oyun anlamında daha iyi oynuyorlar. Ee, yeni gelen oyuncularının da şeyi katkısıyla e, hani bizim sezon başında oynadığımız rakipten çok daha farklı bir rakip olacak karşımızda. Ki e, belki de e, Altay maçına benzer bir görüntüyle de karşılaşabiliriz oyunun büyük bir bölümünde. Eğer e, golü erken bulursak tabii ki bu maçtaki isteğimiz o olacak. E, maçı bizim açımızdan tabii daha böyle keyifli, daha e, izleyenlere sıkıntı e, yaşatmadan geçirebilmemiz gerekiyor bu, bu maçı. Çünkü bir önceki maç bizim için gerçekten önemli dersleri e, içermesi gerekiyor. İşte zaten tecrübede böyle bir şey. Yani hani biz yıllardır aynı tecrübeyi yaşıyoruz ama hala tabii demek ki hayatımızın içine sokamamışız. Altay maçında onu gördük. Ee, ben tabii özellikle artık e, bundan sonra oynayacağımız iç saha karşılaşmalarında taraftarımızın daha fazla sorumluluk almasını, özellikle Eyüp maçı bizim için çok önemliydi. E, o maçtaki taraftar desteğinin e, Adana maçında da e, olmasını istiyorum. E, ki yine ayrı bir teşekkür etmek istiyorum taraftarımıza. Altay maçında mesela yetmiş sekizinci dakikaya kadar belki bekledikleri gol gerçekleşmedi, olmadı. Ama bir saniye bile oyundan kopmadılar. Takımı desteklediler. Hep e, itici güç oldular ve sonunda bunun meyvesini aldık. E, aynı görüntüyü e, Adanaspor karşılaşmasında da bekliyoruz. E, Tabii işte yeni gelen oyuncularımızı da yavaş yavaş takımın içerisine e, e, adapte etmeye çalışıyoruz. O da kolay bir iş değil. Çok farklı ülkelerden, çok farklı kültür, futbol kültürlerinden gelip de hemen tabii adapte olmalarını beklemek de aslında onlara haksızlık oluyor. Ama e, takımımız tabii e, bu türlü e, olaylarda e, bence diğer takımlara nazaran biraz daha şey e, olumlu, ılımlı. E, yeni gelen oyuncuyu kendi işlerine alma noktasında daha böyle biz bu süreci hızlı atlatıyoruz. E, o yüzden işte bu hafta Ramil'i yavaş yavaş koymaya başladık. İşte Duhan fiziksel anlamda artık oynayabilecek seviyeye geliyor. İnşallah hafta içerisinde, yani bu cumaya kadar da e, diğer oyuncumuz da gelirse ondan sonra artık tamamen e, sisteme, oyuna e, odaklanıp e, eldeki e, mevcut kadroyla, ki bizim istediğimiz, oluşturduğumuz kadroyla inşallah bu e, Süper Lig mücadelesini bundan sonra devam ettireceğiz. Ben e, bu haftanın geçen haftadan çok daha iyi olacağına, inşallah taraftarımıza, futbol severlere güzel bir maç izleteceğimize inanıyorum. E, bundan sonraki süreç bu şekilde artık kazanarak, ki puan kaybının telafisinin çok kolay olmayacağı dönemler bunlar. E, maçlar azalıyor, artık mesafe kısalıyor. Dolayısıyla hata yapmamak lazım ya da çok az yapmak lazım. Ee, biz de inşallah bu süreci bu şekilde iyi, iyi şekilde yöneteceğiz.
Evet.
Ya biz tabii ligin son haftalarına kadar getirmemeye çalışacağız. Yani bunun da yolu işte her maçı kazanmaktan geçiyor. Yapmamız gereken bir iş tabii bizim her maçı böyle birer birer, teker teker, maç maç değerlendirip maç maç yaşayarak kayıpsız devam etmemiz olacak. Zaten biz kayıpsız devam ettiğimiz zaman başka bir şeye de gerek kalmıyor. Hayır, hamle oyuncusu olarak öyle bir şeyimiz yok, yani bizim saplantımız yok. Ee, oyuncularımızın e, form durumları e, bize bazı şeyleri gösteriyor. Ona göre de biz de e, o maçla alakalı işte özel de bir durum varsa, rakibin durumu, rakibin oyun anlayışı, bizim oyunda istediklerimizi böyle masanın üstüne koyuyoruz. Ona uygun da bir e, takım çıkarıyoruz. Bizim için herkes, her oyuncumuz önemli. İşte kimi on birde oynayarak bu görevini yapıyor, kimi sonradan girerek takıma katkı sağlıyor, kimi kulübede, kimi soyunma odasında. Herkes tabii e, alabileceği en üst seviyede sorumluluğu alması gerekiyor bu saatten sonra. Yani ben oynadım, sen oynamadın, sonradan girdim, önceden girdim. Ha biz de bir değerlendirme yapıyoruz tabii. Sonuçta iyi bir kadromuz var. İşte Amaral gibi, işte Barış da e, gol attı, bekledi. Cem iyi oynadı, bekliyor işte. E, bakıyorsunuz.
Onun da skor katkısı oldu.
E, dolayısıyla İşte Burak birçok maçı iyi oynadı. Şimdi oturuyor. Yusuf daha evvel oturmuştu. Yani dolayısıyla şöyle bir şey yok bizde. O gün kim hazırsa, kim bizim ihtiyaçlarımıza daha fazla cevap verecekse o formayı alacak. Ee, bir hafta sonra belki e, oynamayan oynayacak. Onun için herkesin hazır olması bizim için önemli. Yani bu güzel bir görüntü. Yani evet. Kenardan girenin bir takıma katkı vermesi, o takım performansı için, başarısı için çok önemli bir olay. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.